En çok sorulan soru da Japon balığıyla hangi balıkları besler? Bununla ilgili zaten bir video paylaşmıştım. Şimdi tekrar paylaşacağım. Biz burada Japon balıklarını buradaki karma akvaryumuna koyduk. İşte burada hangi balıklar var? Onları göstereceğim. Öncelikle Japon balıkları karmada akvaryum büyük olması lazım. Yani en az 250 200 250 litre olmalı. Tabi şöyle 50-60 litrede de karma akvaryum olmaz. Yani karma balık çeşidi olmaz. Sadece Japon'un yanına vatos balığı koyabiliriz. Yani başka bir şey koyamayız. Yani zaten dar alanda, ufak akvaryumda zaten fazla bir karma iyi değil. Ama biz bu geniş akvaryumda ne kullanacağız? Hangi balıkları koyacağız buraya? Mesela bakın burada bişiri balığımız var. Yakından göstereceğim. Şimdi Japon balığının şöyle söyleyeyim. Yani öncelikle balıklar aynı boyda olmalı arkadaşlar. Mesela Japon balığının yanına biz bıçak balığı koymuşuz ama normalde bıçak balığı çok büyük olduğu zaman bu Japon'u yer. Ama ufak boyda şöyle göstereyim. Mesela bıçak balığı. Şöyle yakından da gösterebiliriz. Japon balığının yanına koyduğumuz bıçak balığı. Bu boylarda Japon balığının yanında besleyebiliriz. Ama tabii büyüdükçe tabii ayıracağız. Bunlar tabii hızlı büyüyen balık ama ileride belki değişebiliriz, satabiliriz, takas edebiliriz. Ama şimdilik bu Japonla bıçak balığı aynı akvaryumda beslenir. Etçil bir balıktır ama tabii boydan dolayı şu an bir riski yok. Mesela ne beslenebilir başka? Pengasus. Genellikle çoğu arkadaşımız besliyor Japon balığıyla beraber. Bakın şurada pengasus köpek balığı var. Aslında kedi balığı türüdür. Onu besleyebiliriz. Başka ne besleyebiliriz? Yani bayağı bir çeşit çok. Akvaryum büyük olduğu zaman, gizleme alanlar olduğu zaman besleyebiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Bakın kepçe iki tane geldi. Makrakanta ve şöyle leopar vatos var. Bunlar beslenebilir arkadaşlar. Başka hayalet balığı var arkadaşlar. Bunlar yavaş büyüyen bir tür. Hızlı büyümez. Bunlar beslenebilir. Hayalet balığı beslenebilir.
Mesela ne beslenebilir? Yine aynı boylarda odun köpek balığı beslenebilir. Aynı boylarda tabii, çok büyükçe değil. Bunlar besleyebiliriz. Ben buraya koydum. Burada besliyorum. Sıkıntı yok. Çünkü akvaryum büyük. Ve ne besleyebiliriz arkadaşlar? Şöyle Senegal bişiri besleyebiliriz. Bakın burada Senegal bişiri var. Evet, Japon balıklarıyla alakalı da videomuzu paylaştık. İşte karma akvaryumda böyle yapabiliriz. Dediğim gibi ama akvaryum büyük olacak. Bana Instagram'dan, WhatsApp'tan böyle bununla ilgili çok soru geliyor ama akvaryumlar gerçekten çok berbat arkadaşlar. Bakıyorum da filtre orantısız, kullanılan yemler çok saçma. Bunlarla ilgili biz paylaşıyoruz. İşte böyle yapın, şunu kullanın, bu yemleri verin, su değişimini böyle yapın. Bunları zaten YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Su değişimi de dediğim gibi tamamını değişmeyin. Mutlaka eski suyundan olsun. Filtre malzemelerini akvaryum suyuyla yıkayın. Renkli taş kullanmayın. Fanusta balık beslemeyin. Yani Japon balığı kısaca budur. Böyle beslenir. Sonra da akvaryumumuz böyle berrak olur. Balıklar da sağlıklı olur. Arkadaşlar bizim tavsiyemizi uygulayın. YouTube'dan takip ederek tavsiyemizi de uygulayın. Canlar, videolarımız gelmeye devam edecek. Bu da kısa bir paylaşım oldu. Görüşmek üzere.